Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Maide suresi üzerinde sohbet ediyoruz. Daha önce bir giriş yapmıştık. Şimdi Euzu Besmele'yi çekerek ayet-i kerimeleri bir bir ele almaya gayret edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu evfû bil ukud. Ey iman edenler, akitlerinizi ifa ediniz. Tercüme etmiyorum. Olduğu gibi akitlerinizi ifa ediniz. İfayı da az çok biliyoruz. Öyle ya, namazı ifa ediyoruz falan. Akitlerinizi, akit kelimesini de bugünkü dilimizde kullanıyoruz genellikle. Nedir? Yani özellikle ukde, bağ, bir şeyin iki ucunu bir araya getirip bağlamak, çatmak. Kelime anlamı bu. Bunları yerine getiriniz. Bunları ifa ediniz. Yerine getiriniz. İfa kelimesi de Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde kullanılır. Mesela ve evfül keyle, yani ölçüyü iyi ifa ediniz. Ölçüyü, tartıyı iyi yerine getiriniz. Evet, orada da kullanılır. Birçok yerde kullanılır. Peki nedir bu akitler? Alimlerimiz genellikle bu akitleri üçe ayırmışlardır. Birincisi, kulun kendisiyle Allah arasında olan akitlerdir. İkincisi, kendi nefsi içinde, kendi kendisiyle olan akitleridir. Ve bir de diğer Müslümanlarla olan akitleridir, sözleşmeleridir. Bunları Allahu Teala bunları kastediyor diyor ve alimlerimiz bunlara geniş geniş misaller veriyor. Fakat bir kısım alimler de daha güzel bir şey söylüyor. Diyorlar ki buradaki akitlerden maksat özellikle bir önceki sure. Nedir bir önceki sure? Nisa suresi. Nisa suresi hep akitle dolu aziz ve muhterem izleyenlerim. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Ey iman edenler, hani biraz önce bir sure bitirdiniz ya, demek ki Allah-u Teala bizim Kur'an-ı Kerim'i durmadan böyle tekrar etmemizi de istiyor. Tekrar etmemizi istiyor. Ve buyuruyor ki ey iman edenler, hani biraz önce bir sure bitirmiştiniz ya, baştan sona içi akit doluydu. Sözleşme doluydu. Nedir? Ta en baştan hatırlayın Nisa suresini, hemen en başta yetimlerin malları, nikahlar, Yani karşılıklı sözleşmeler, ondan sonra vasiyetler, ondan sonra ondan önce hatta nedir? Kur'an-ı Kerim'in en önemli ahkam ayetlerinden miras ayetleri, 2-3 sayfa miras ayetleri. Ondan sonra yani ne kadar bu sureye bakın, içinde boşanmalardı, mihirdi, bilmem ne kadar Allahu Teala'nın insanlara emrettiği akitleşmeler var, sözleşmeler var. Nisa suresini şöyle bir gözünüzün önüne getirin, 28-29 sayfa tamamen böyle ahkam ayetleriyle dolu. Yani onun içerisinde yani bu surede şey yoktur, öyle fazla bir kıssa yoktur. Ne vardır? Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kıstı şühedâe lillah. Gerçi bu ayeti kerimenin bir benzeri yine bu surede de, Maide suresinde de tekrar ediliyor. Ama nedir? Nisa suresi ahkam ayetiyle dolu, akitle dolu, ahitle dolu, sözleşmeyle dolu. Yani kulların birbiriyle, karı kocanın birbiriyle, yetimlerle, mirasla hepsi akittir. Onun için ey iman edenler diyor Allahu Teala Maide suresine başlarken bir önceki surede özellikle ya verdiğiniz akitler var ya, sözleşmeler var ya, Allah'a karşı verdiğiniz, kendi aranızda verdiğiniz, karı koca olarak, çoluk çocuk olarak birbirinize verdiğiniz ve hele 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 muhterem izleyenlerim Nisa suresine şöyle bir bakın, 58, 59, 60, 61 tamamen yani velayetle ilgili. Ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasule ve ulul emri minkum. Biliyorsunuz bunlar İslam'ın omurgalarıdır. İslam'ın sütunlarıdır. Ey iman edenler, Allah'a itaat ediniz, Resulüne itaat ediniz, sizden olan ulul emre itaat ediniz ve kendi aranızda bir şey, bir anlaşmazlık çıktığında onu Allah'a ve Resulüne götürünüz. Ayetleri burada ve yine Nisa suresini şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Yani kıtal ayetleri, yanlışlıkla bir adam öldürüldüğünde ne olacak? Öyle değil mi? Ve mâ kâne li mü'minin en yaktule mü'minen illa hata. Bir mümin bir mümini asla öldüremez. Ancak olsa olsa hata ile öldürür. Peki o zaman ne gerekir? İşte şöyle olursa şöyle gerekir. Köle azat edecek. Karşılıklı diyet verecek. Efendim eğer bir anlaşmalı bir toplum içerisinde bir Müslümanı öldürürse veya anlaşmasız, hepsini ayrı ayrı izah etmiş. Yani şimdi Nisa suresini burada, yani Maide suresini yapıyoruz diye Nisa suresini ne başlamanın yeri değil ama yani bunu bilmemiz lazım. Demek ki bu sureden, yani Maide suresinden bir önceki surenin içi baştan sona nedir? Akit dolu. Akit, sözleşme dolu. Allah ile kulları arasında, kullarla kullar arasında ve kulun kendi kendisiyle olan akitleşmesi. İşte bu surede de Allahu Teala ona işaret ediyor. Ey iman edenler, Biraz önce okuduğunuz, geldiğiniz, bıraktığınız, bitirdiğiniz suredeki akitleri ifa ediniz. Unutmayınız onları. Onları bir defa unutmayınız. Evfu bil ukud. Ve tekrar başlıyor. Uhillet lekum behimetül en'am. Size behime-i en'am, yani açıkçası kurban olabilecek hayvanlar. Bunlar helal kılındı diyor. Hani bizim davar ve sığır dediğimiz. Davar ve sığır dediğimiz Anadolu'da yani koyun, keçi, efendim deve, sığır, inek, bütün bunlar nedir? Size helal kılındı buyuruyor. Gayra muhillis saydı ve entüm hurum. Burada bir istisna getiriyor. İhramlı olduğunuz zaman av yapmanız hariç. Yani avdaki avladığınız hayvanlar da helaldir ama burada onu katmayın. Yani onu bir istisna edin bakalım diyor. İhramlıyken avlanmanız helal falan değildir yani. Buraya dikkat ediniz. Muhterem izleyenlerim, hemen sanki ömrümüzün hepsi ihramlı mı geçiyor gibi falan aklımıza gelebilir ama söylediğimiz gibi bu surenin önemli bir bölümü veda haccında, yani o topraklarda, yani Müslümanlar ihramlıyken inmiştir. Bunu da unutmayalım. Allahu Teala ısrarla buna da vurgu yapıyor. Müslümanlar başta Peygamber aleyhissalatü vesselam ihramlıyken, Arafat'tayken bu ayeti kerimeler bu sure-i celile indiğine göre elbette oradan da bahsedecek. Zaten şimdi değil, daha biraz sonra da gelecek. Yani hac dolaylı yönden haccı anlatan ayeti kerimeler gelecek. Ha demek ki ihramlıyken avı helal edinemeyiz. Yani bunu istisna ediyoruz. Bunu bir tutun şurada diyor. İnna Allaha yahkumu ma yurid. Allahu Teala ne yapar? Dilediği gibi hükmeder. Ve bir de burada bütün hayvanlar helal ama illa ma yutla aleykum. Biraz sonra bir de size haramlar okunacak diyor. Size biraz sonra haramlar okunacak. Şunlar şunlar haram diye onları da çıkarınız ve bir de ihramlıyken av meselesini de çıkarınız. Onun dışındaki hayvanlar nedir? Size helal kılındı. Evet. Bunlar da Allah'ın nedir? Evfu bil ugud. Yani yine bunlar da nedir? Bundan sonra geleceklerde Allah'a karşı yerine getirilmesi gereken akitlerimizdir. Devam ediyor akitlere. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tuhillu şeairallah. Ey iman edenler! Allah'ın şiarlarını, sembollerini ihlal etmeyin.
İhlal, helal kabul etmek. Aman ha diyor. Allah'ın şiarlarına, Allah'ın sembollerine dikkat ediniz, onları çiğnemeyiniz ve onları ihlal etmeyiniz. Nedir bunlar? Vele şehrel harame ve haram ayları. Madem haram aylar var, o dedik ya muhterem izleyenlerim, belki yani Hicaz'ın dışındaki insanlar ya bizi bu fazla ilgilendirmez gibi geliyor ama inşallah başka bir bölümde bu haram aylar üzerinde biraz enine boyuna duracağız. Ama nedir? Bu ayeti kerimeler geldiğinde Müslümanlar ihramlıdır, haram aylar vardır orada, bunlara dikkat ediniz diyor. Haram aylara dokunmayınız. Haram ay, haram aydır. Velel hediye ve Allah'a adadığınız kurbanlıklar var ya, onlar da artık Allah'ın sembolleridir. Onlara da dokunmayınız. Ya işte ben bunu kurbanlık olarak almıştım da şeyde falan yok. Eğer kurbanlık olarak almışsan, işaretlemişsen, yola koymuşsan bitti. Artık onu Allahu Teala'ya kurban edeceksiniz ve sadece kurban etmeme meselesi değil, bunlar da Allahu Teala'yı hatırlatan şiarlardır. Muhterem izleyenlerim, şöyle gözünüzün önüne getirin. Yani siz Hicaz'dasınız ve yanınızda develer var, koyunlar var, diğer hayvanlar var. Allah'a kurban edilmek üzere ayrılmış, seçilmiş ve velel kalaide ve alimlerimizin bir kısmı gerdanlıklar işaretlenmişler. Yani bazıları yaratılıştan gerdanlı olabilir, bazıları sonradan takılmış olabilir ama kurbanlık işareti bu. Kurban olacak diye bir de özellikle işaretlenmişse işte artık bunlara dokunmayın. Bunlar Allahu Teala'nın sembolleridir. Allahu Teala'nın şiarlarıdır. Sakın bunlara hürmetsizlik etmeyin buyuruyor Allahu Teala. Başka ve bir de şuna dikkat edin. Ve la aminel beytel harame yebtegûne fadlen min rabbihim ve rızvana. Allahu Teala'nın rızasını aramak için, Allah'ın lütfunu, fazlını, keremini, rızasını aramak için Mescid-i Haram'a yönelen insanlara da dikkat ediniz. Onlar da Allah'ın şiarıdır. Yani onlara da dokunmayın. Elbette Müslüman dokunur mu diye hemen akla gelecek de burada bir mesele var. Rivayete göre muhterem izleyenlerim, bazı insanlar hata etmişlerdir. Bazı insanlar hatta dinden çıktığını söyleyenler vardır. Yani ondan sonra geri dönmüş geliyorlar Kabe'ye. Geri dönmüş Kabe'ye geliyorlar. Allah rızası için. Kendilerine göre, kendi inançlarına göre Allahu Teala'nın rızasını, lütfunu aramak için Mescid-i Haram'a gelenler var ya, onlara da dokunmayın buyuruyor. Ve yine biraz daha sebebi nüzulüyle beraber anlaşılacak veyahut da siz sebebi nüzulünü gördüğünüz zaman hemen anlayacağınız bir bölüm geliyor ki ve bir de nedir o? Özellikle sizin bir topluluğa olan şeyiniz, kininiz sizi adaletsizliğe, saldırganlığa sevk etmesin. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ sizi cürüm işlemeye sevk etmesin. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ sizi cürüm işlemeye yönetmesin. Ney? شَنَآنِ قَوْمٍ اَنْ صَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Daha önce sizi Mescid-i Haram'dan çıkaran özellikle müşrikler, yani bunları kapıya koyarak intikam alacağız diye. Vay işte bunlar bizi daha önce şöyle şöyle Hudeybiye'den önce işte gelmiştik de bize şöyle yapmışlardı, böyle yapmışlardı. Yani bunları bırakın bir tarafa buyuruyor Allahu Teala. Bunları bir tarafa bırakın. Yani daha önceki onların düşmanlıkları sizi cürüm işlemeye sevk etmesin buyuruyor. Ve bir de ve teavenu alel birri ve takva. Siz daima iyilik üzere ve takva üzere yarışın. Birbirinizin takvasına destek olun. Burası çok önemli. Takvada yarışın anlamı da var ve bir de birbirinizi takvaya yönlendirin. Birbirinizin müttaki olması için uğraşın. Birilerinizin takvaya yönelik amel işlemesine engel olmayın, yardımcı olun, destek olun. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Yani düşmanlıkta ve günah işlemekte birbirinizle yardımlaşmayın. Birbirinizde yani bu anlamda yardımlaşmayın. Güzellikte yardımlaşın, takvada yardımlaşın. Aksi takdirde nedir? Allahu Teala vettekullah. Allah'tan korkunuz, Allah'tan sakınınız. İnnallâhe şedîdül ikab. Allahu Teala azabı çok şiddetli olandır buyuruluyor. Muhterem izleyenlerim, demek ki Müslüman biraz geniş olmalıdır. Müslüman biraz müsamahakar olmalıdır. Müslüman hemen intikamcı olmamalıdır. Yani bu çok önemlidir. Hatta burası biraz, yani ben konuya fazla girmiyorum da bazı rivayetlerde bu insanların bir kısmı belki daha tam İslam'a bile girmemiş olabilir. Ama Allah diyor. Ama Kabe'ye geliyor. Engel olmayın buna diyor. Bunlara engel olmayın diyor. Gelsinler.
Nedir? Bunlar Müslüman olacaklar. Yani siz intikamcı olmayın diyor. Belki birilerimiz diyebilir ki ya işte Tevbe suresinde bir ayeti kerime vardı. O ayeti kerimede de Bismillahirrahmanirrahim ya eyyühellezine amenu innemel müşrikune necesun felâ yakrabul mescidel harame ba'de amihim hâzâ. Ey iman edenler, müşrikler necasettir, pistir. Bu seneden sonra onlar Mescid-i Haram'a girmesinler. Ayeti kerimesi nedir? O sure bir ultimatom suresidir. Çelişkili değildir. Zaten Allahu Teala o sureyle, o ayetle kafirlere bir müddet veriyor, bir mühlet veriyor. Yani onlara veriyor bunu, onlara hitap ediyor. Bu seneden sonra gelemeyeceksiniz ona göre diyor. Ve zaten elhamdülillah ondan sonra da bir tane müşrik kalmıyor. Bu da ayrı bir olay. Yani rivayete göre Arap dünyasında, Arap Yarımadası'nda yani Peygamber aleyhissalatü vesselam hani Arafat'ta söylemişti. İşte bu topraklarda bugün şeytan kendisine ibadet edilmesinden ümidi kesmiştir buyuruyor ya, yani şirk bitmiştir. Bu topraklarda şirk bundan sonra bitmiştir. O bir ultimatomdu. Allahu Teala'nın o ultimatomu da hedefine ulaştı. Ve hepsi de Müslüman oldular. O da ayrı bir olay. Ama sizler böyle basit, basit bireysel böyle kin, haset falan bunları ortaya getirmeyin. Eğer birileri gerçekten Allah diyorsa, Allah rızasını güderek, umarak eğer Kabe'ye geliyorlarsa onlara düşmanlık etmeyin. Yani eski kininizi ortaya çıkartmayın. Burası çok önemli. Hatta burası püf nokta burasıdır. Müslüman yani başkalarından gördüğü kötülüğü unutan insandır. Başkalarından gördüğü iyiliği unutmayan insandır. Burası çok önemlidir. Efendimiz bunun üzerinde ısrarla duruyor. Şu iki şeyi unut diyor. Bir, başkalarından gördüğün kötülüğü ve senin başkalarına yaptığın iyiliği. Bunları unut diyor. Şu iki şeyi de unutma. Nedir? Başkalarının sana yaptığı iyilik, senin başkalarına yaptığın kötülük. Yani çapraz. Yani kolay bir şey değil ha. Eğer sadece bu hadisi şerifi eğer toplumsal hayatımızda uygulayacak olursak, inanınız, ya işte evliya budur canım, veli budur. Bir insan sadece şu hadisi şerifi amel etsin, bununla yani bunu hayatına uyarlasın, yani düşünebiliyor musunuz? Başkalarının yaptığı kötülüğü unutacaksınız. Ve sizin başkalarına yaptığınız iyiliği de unutacaksınız. Kolay değil ya unutmak. Yani şeytan öyle ki, yani eğer birine bir iyilik yapmışsanız şeytan gelir dürtükler. Anlat ya, anlat, söyle. Tam yeri geldi bak falan diye. Sanki anlatmadığınız takdirde Sanki Allahu Teala onun mükafatını vermeyecekmiş gibi. Bunlar zor şeyler. Allahu Teala bu hadis-i şerifler de bu ayeti kerimeyi bize biraz daha böyle gözümüzün önüne yaklaştırıyor, zoomluyor diyelim tabir caizse. Bunlar yani Müslümanın edebindendir, hayasındandır, ahlakından, özellikle keremindendir ya, büyüklüğündendir. Müslüman görmez. Başkalarından gördüğü kötülüğü hiç yani gündeme getirmez. Kendi iyiliğini de gündeme getirmez. Ama bir kötülük yapmışsa başkalarına onu da unutmaz. Önemli olan odur. Başkalarına eğer bir kötülüğümüz varsa biz onu unutmamaya çalışalım eğer unutmayacaksak ve bir de başkalarının bize iyiliği varsa onu da unutmamaya çalışalım. Ve aziz ve muhterem izleyenlerim, esas uzun bir ayeti kerime geliyor. Haram olan hayvanlar meselesi. İnşallah onu önümüzdeki sohbetimize bırakalım. Şimdilik Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bir başka programda buluşmak üzere.